Tüp bebek tedavisi aşamaları: öncelikle yumurta geliştirmek lazım ve fazla sayıda yumurta geliştirmek lazım. Onun için bir ilaç tedavisi gerekiyor. Yani yumurtayı uyarıcı tedavi. Yaklaşık bu hastaya göre 8-10 gün, hatta bazen 12 gün kadar sürebiliyor. Hasta her gün kendisine iğne yapıyor ya da bir yakının tarafından hastaya iğne yapılıyor. Bunlar insülin enjeksiyonu gibi çok ince uçlu iğneler. Ve yaklaşık istediğimiz sayıda folikül geliştikten sonra, istediğimiz büyüklüğe ulaştıktan sonra çatlatma, yani yumurtayı olgunlaştırma iğnesi yapıyoruz. Yaklaşık 36 saat sonra geliştirdiğimiz o foliküllerin içinden yumurtaları topluyoruz. Genellikle bu işlemi anestezi altında yapıyoruz, %80-90. Bazı hastalar anestezi istemiyor. O zaman lokal anestezi dediğimiz hiç anestezi, genel anestezi yapmadan yapıyoruz. Ve bu yumurtalar dış ortama alındıktan sonra kocasının spermiyle birleştiriliyor. Ve birleştirildikten sonra 3 ya da 5 gün, genellikle biz 5. güne kadar hastaların embriyolarını takip ediyoruz. Ve 5. günü anne rahmine normal jinekolojik muayene yapar gibi transfer ediyoruz. Yani toplam işte 7-8 gün ya da 9 gün yumurta geliştirme, 2 gün yumurta çatlatma iğnesinden sonraki süre ve devamında da 5 ya da 6. gün embriyo transferini eğer düşünürsek 16 ya da 17 gün kadar sürer. Bazı hastalarda kısa, bazı hastalarda birkaç gün daha uzun sürebilir.